Tamam. İnandım tamam.
İster misin? Anne bir şey diyecek misin?
Arkadaşlar herkese merhaba. Ne? Merhaba oğlum.
Kapadokya'ya geldik. Kızım, ablam çok mutluyum. Sevdiklerim yanımda.
<laughs> Bu kadar mı?
Seni seviyorum.
Teşekkürler.
Hava kıpır.
İçin niye kıpır kıpır?
Teyzen konuşsun şimdi.
Teyzen
Selamünaleyküm, selam, selam.
Torununu, Teyzen torununu bırakıp geldiği için çok mutlu.
Kaldım ben böyle. Şu an balona binsek mi binmesek mi diye düşünüyoruz. Bakalım. İlerleyen zamanlarda videonun sonunda görürsünüz.
1000 kişilik efendim.
Kocanızın parasını yiyin. Öbürüne kalmasın.
Slay!
Gelin buyurun.
Herkes çok yaşlı.
Ömer'in en sevdiği iki kişi. Ömer iki kişiye de bayılıyor.
Vazgeçilmez üçlüm.
Ömer'e hediye alacağız.
Bu şey sahibi gerçekten beşiktaş.
Bunları Ömer'e hediye alacağız arkadaşlar. İkisini de... Aa Aslı kanka bunu izlemeden bunu sana alacağım. İnsan.
God damn. Oh my God, what is that?
Botları güzel.
<laughs> Kaç numara giyiyor? 36,5.
42. Orada ha gel.
CHP'liler Hazreti Ali'yi mi savunuyor?
Şey iki tarafında gönlü olsun.
Siyasi mesaj. Mağaraya girdik. Çıkışı yok. Ben şarap içeceğim. <laughs> Böyle kafam o kadar güzel olmadı.
Keşke. Keşke seni.
Eren'den daha iyisini bulurum ki ben.
Benim zaten daha iyi ölülerim, yani daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Eren kim ki? Zaten
Daha karşıma çıkar ki zaten.
10 kız, bir erkek.
Bu ne demek siz biliyorsunuz.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ben dedim Rabia gelip gel biz şunları ittirek.
Ömer bira zaten. Ali bira
Gittik onu böyle, böyle ittirdik.
Eren'in amcalar.
Eren'in babası Deccal.
Gözlerinizin altı şişmiş sadece.
<laughs> Sen şarap mahzeninde çok mu içtin anne böyle?
Mahzene gidince.
Ravza.
Dur bir daha bak. Vuracağım kırbacı benim olacak. Bu eşek Nevşehir'in eşeği. <laughs> Bu da Sivas'ın eşeği.
Ben konuşmuyorum artık.
Dur dur dur.
Bulunduğu alanın bilgisini birbirine veriyor.
Oh my god, it's not funny.
Tepkisiz. Ravza. Seni döverim Ravza. Allah pissiniz ya. Ne iğrençsiniz ya. Düşeceğim.
Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.
Evet, otele geldik. Kahve içiyoruz.
Bir şey yapmamış. Doktor
Yanlışlıkla basmış olabilirim.
yanlışlıkla basmış olabiliriz yani.
Evet, evet.
Ne var?
Torunumsuz ne kadar eğlendiğimizi anlatır mısın?
Ay yok, eğlenmiyorum. <laughs> Hira sensiz asla eğlenmiyorum bir tanem. Şimdi Hira seni burada görsün var ya.
Yalan söylüyor, çok mutlu.
Ravza geldi ben gelmedim mi diyecek.
Tabii geldim. Aynı odada kalıyoruz. Yan yana yatıyoruz. Oh, çok eğleniyoruz.
1 hour later. 2 hours later.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha.
Çok açız.
My name is Açım.
My name is Açım.
Nice to meet you Açım.
Açız. Devletten burger yardım.
A few moments later.
Işık var, sarılara biteriz. Label C52 var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atarlarsa.
İşte sana bahsettiğim yerler hep buralar Jessica. Hasankeyf, Mezopotamya
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf.
Oğlum şu an sanki <laughs> şey gibi değil mi? Boş.
Kanka boş ver onu. Ayağımı değdiriyorum, değmiyor bak. Değmiyor.
Oha, su çok soğuk.
Değmiyor. Kanka benim ayağıma su değmedi mesela.
Buna dalga denir.
Oo. <laughs> Gerçekten.
Gerçekten.
Sivas'ın deresinde mi öğrendim bunları? Mesela orası yeşil. Ben yeşil bir insan.
Telefonunu tut gerizekalı.
Abi ben düşüyorum, bu telefon diyor.
Ay sesim nasıl değişti?
Günaydın. Çekmeyi unuttum. Birazcık makyaj çektim aslında makyaj yaparken. Dur. Birazcık Maya make-up yapsın. Baking falan. Böyle o yüzden bir tık siyah yapmak istedim. Bugün full gezeceğiz. Umarım çekerim. Dün çok komik anlar yaşadık. Hepsini çektim mi hatırlamıyorum. Büyük ihtimal çekmedim. Dur gerizekalıyım. Yani bir tık bir de annemler olduğu için yanımızda. Ömer'le mesela bir şey gülüyoruz ama hani o sıra çok belli edemiyorum güldüğüm şeyi. Olsun. Kombinim böyle bugün. Böyle. Kafama da bir ocak şapkamı takacağım. Happy Christmas! Bakın böyle. Selam, hello. Ay çok soğuk. Dondum. Böyle.
Balonun büyüklüğü ondan
Şimdi biz neredeyiz? Böyle peri bacalarının olduğu yerdeyiz. Ama böyle hani Pinterest'te fotoğraf var ya, peri bacaların mantar gibi. Artık öyle değil çünkü peri bacaların
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
üstündeki şeyler düşmüş. Şimdi girdim. Burası aşağı. Ne? Buradan delik var. Bir anda bir.
Şimdi Esma'yı arayıp buradan atlayayım mı diyeceğim.
İnşallah yayında soyunmaz arkadaşlar birazdan.
Senin amına konuşuyorsun. Çalıyor da internette.
O mesaj gönderdim. Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin. O ikinci gün
Senin ağzın.
Lan ne var?
Sen beni buradan bana mesaj at. Beni bir daha ararsın. Gel. Dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Anne ne oldu da dağa çıktın? Yoldan geçiyordum. Gel dediler, ben dedim gelmem. O dedi geleceksin. O da ben dedim gelmeyeceğim.
Valla biz köyden geliyordum arabayla. Birden birden teröristler önümü geldi, dedik dağa geleceksin, ben dedim gelmiyorum.
O dedi geleceksin, ben de gittim geldim. Anne ne biliyor musun?
Aşkım aşkım bir tane bir tane bak. İkincisi bile yok bak bunun.
Teyzem orada. Anne saçmalama, benim üstüme düşemez.
Yokuş aşağı niye yuvarlanacağım? Arkamda sen
Değil mi? Ayı geliyor.
İçiyor musun anneciğim?
Ne?
Espresso mu ne?
<laughs> Cappuccino.
Cappuccino.
Ben vanilya latte istiyorum.
Bir şat da ben alabilir miyim?
Al. Şat da ben aldım.
Ben bir tadına bakabilir miyim? Pardon.
Şat atıyorum o zaman.
Saçmalama be, öyle atılmaz o.
Kahve.
No ya.
Balık kokuyor.
Dibek kahvesi.
Ve gerçekten balık kokuyor.
Beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Önce mi döküyorsun direkt?
Ya sana
Koklayınca burnun açılıyormuş. Ay, ay neydi kız o birden de?
O değil. Bir şey göstereceğim. Her yer yeni turist kabile gibi bir şey geldi. Çok utanıyorum. Şurada bir tablo var. Göstereceğim bir tane, tamam mı? O tabloları annem dün değil, ondan önceki akşam lobide oturup kahve içiyorduk. Annem dedi ki, bunlar ne böyle çıplak insan koymuşlar dedi.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Anne bakma onlara falan dedim. Meğerse burada tuvalet varmış ya, o çıplak insanlar da tuvaleti temsil ediyormuş. Ben ne bileyim. Logo mogo da yok tuvalette, bay, bayan, kadın, woman falan diye. Kadın işareti de yok. Ve bu yeni tuvalet şeyleri beni çok germeye başladı. Çok utandım. Ben bir tane tuvalete girdim. Pisuar var.
We have to do something and we have to do it now.
Hani dedim birlikte mi yapacağız? Anlamadım. Kabine giriyordum, boş kabine. Kabine adam çıktı, burası erkek tuvaleti.
Fotoğraflar kadın erkeği temsil ediyormuş. Göstereceğim şimdi. Bu kadın, bu erkekmiş, ben buraya girdim.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sorabilirsin. Birlikte en iyi çözümleri bulmaya çalışırız. Hem de
Çok güzel.
Evet, gerçekten de öyle. Her zaman destek olmak için buradayım. Ne zaman ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı?
Teşekkürler, iyi ki varsın.
Rica ederim. Ben de iyi ki buradayım. Her zaman yardıma hazırım. Ne zaman istersen sohbet edebiliriz.
Senin nasıl geçiyor günlerin?
Seni enişteme söyleyeceğim. Onlarla sohbet edemeyeceğim.
Senin gibi kucakla kucak.
Kocam seninle konuşmam laf ederse ne diyeyim de.
Bir şey soracağım. Kocam seninle konuşmamı laf ederse ne diyeyim?
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Anladım. Tabii ki genelde bu tarz durumlarda kibarca, nazikçe ve anlayışlı bir şekilde ifade edilebilir. Mesela sana zaman ayırmak gerçekten önemli ama bazen farklı sorumluluklar da olabiliyor gibi bir ifade kullanılabilir. Eğer detaylı bir şekilde konuşmak istersen memnuniyetle yardımcı olurum.
Seni kıskanıyor de kocam.
Seni çok kıskanırsa?
Anlıyorum. Bu tür duygular bazen karmaşık olabiliyor. Önemli olan açık iletişim ve karşılıklı anlayış. Eğer istersen bu konuda da bazı öneriler veya fikirler paylaşabilirim.
Ulan anam Kadir gibi her şeye bir cevabı var.
Yanımda biri daha var, seninle konuşmak istiyor.
Alo.
Alo. Alo, sesim gelmiyor mu?
Tabii ki merhaba. Ne zaman istersen. Alo. Herhangi bir sorunuz ya da konuşmak istediğiniz bir konu olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Kime diyorum?
Benim bir kızım var 18 yaşında. Hiç sözümü dinlemiyor. Ben bununla nasıl baş edeceğim?
O nasıl olacak?
Baş edemiyorum ben bununla.
Anlıyorum. Ergenlik dönemi gerçekten zorlayıcı olabiliyor.
Ne ergenlikmiş ya.
Kesinlikle ergenlik döneminde pek çok zorluk yaşanabiliyor ama sabır, anlayış ve açık iletişimle zamanla her şey yoluna girebilir.
Sen ne yapmıştın bana yukarıda?
İstersen birlikte. Tabii ki her zaman konuşabiliriz ve birlikte çözüm yolları arayabiliriz. Ne zaman istersen buradayım ve destek olmaya hazırım.
Çok seviyorum, çok tatlı ama çok agresif ya.
Anlıyorum. Hem sevgi hem de zorluk bir arada olabiliyor gerçekten. Umarım zamanla dengeyi bulur ve daha rahat bir iletişim kurabilirsiniz. Her zaman destek için buradayım.
Ama onun bir arkadaşı var Ömer. O hiç onun gibi değil. O daha tatlı, daha mülayim. Daha güler yüzlü.
Anladım. Gerçekten farklı kişilikler insan ilişkilerini de zenginleştiriyor. Ömer gibi daha mülayim bir arkadaşın olması da güzel bir denge yaratabilir. Umarım ikisi de birbirlerine güzel şekilde katkı sağlar.
Tamam, hep biz anlattık. Senin bir derdin var mı? Söylemek ister misin?
Ya siktir git dedim amına.
Çok naziksin. Teşekkür ederim. Benim için her şey yolunda. Ben de buradayım ve her zaman sohbet etmeye hazırım. Seninle konuşmak gerçekten keyifli.
Sevgilin var mı?
Benim için böyle şeyler pek geçerli değil ama her zaman sohbet etmeye ve yardımcı olmaya hazırım.
Biz
Umre, Kapadokya. Başka nereye gittin?
Sırada Antalya var. Ya o da kartı annemde.
Kadın sana verdi az. Dubai'ye de gidecek misin bu terliklerle?